Gökhan Zan, şöyle bir durum var. En çok konuşulan illerden biri yerel seçimler için Hatay ve en çok konuşulan şeylerden biri sizin adaylığınız. Bir yandan bu sıkıntıları anlatırken ve sözler verilmiyor derken önümüze düşen anketlere bakıyorum. Önümüze düşen anketlerde ya birinci sorumlu yani AKP önde görünüyor. Mevcut belediye başkanı CHP ikinci sırada ya da bazen bazı anketlerde birinci sırada görünüyor. Siz hatırı sayılır bir oy alıyorsunuz ve fakat birinci olmaya yetmiyor şu anki anketlerde. Bir kere bu anketleri bir konuşalım. Bu anketler nasıl yapılıyor? Burada bir sıkıntınız var mı? Onu konuşalım. Daha sonra da eğer biz bu anketlere güveniyorsak ve güveneceksek, madem bu kadar verilen sözler tutulmuyor, o zaman insanlar hala neden oraya yöneliyor? Bunu anlayabildiniz mi? Anladıysanız bana da anlatın.
Şöyle, aslında anketlere pek fazla güven duyulmuyor şu anda. Özellikle Hatay özelinde. Diğer 80 ili bilemiyorum. Ancak Hatay özelinde anketlerin doğru olmayacağını, tutmayacağını düşünüyorum.
Neden?
Çünkü en büyük anket sokak dilinin ve sokaktaki insanların haykırışının gerçek yüzüdür. Bunu Hatay'da gördük zaten. Herkes kendine çeviriyor. Ben birinci çıktım. CHP'ye sorsanız birinci sırada, AKP'ye sorsanız onlar birinci sırada. Ama sokağa çıktığınız zaman ben birinci sıradayım. Önemli olan sokaktaki insanların sizlere karşı olan teveccühü. Ben sokakta yürüdüğü zaman, insanlarla bir araya geldiğim zaman, tokalaştığım zaman, sarıldığı zaman çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla, kadınlarıyla, herkesle çok büyük bir umut var. Bana bir kişi daha gelip ben Lütfü Savaş'a oy vereceğim demedi mesela. Bir kişi gelip bana ben AKP'ye oy vereceğim demedi. İyi ki çıktın, iyi ki alternatifi oldun, bizlerin sesi oldun, bizleri çaresiz bırakmadın, bizleri seçeneksiz bırakmadın. Özellikle bu lafı kullandılar. Sağ olsunlar büyük bir teveccüh var, karşılığı var ve ben bunu anketlerde yükseldiğimi, yükselişe devam ettiğimizi, 31 Mart'a kadar daha da yükseleceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Tabii son 15 gün önemlidir her zaman.
Özellikle daha da vitesi yükselterek zafere ulaşana kadar mücadelemizi edeceğiz. Tabii ki bu demek değildir.
Siz daha önce demiştiniz ki bir konuşmamızda sizinle, anketlerde benim ismimin sorulmadığı dahi oluyor dediniz.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Mesela çok böyle ankete rastlıyor musunuz sizin isminizin sorulmadığı?
Çok rastlıyorum. Çok rastlıyorum. Şöyle hatta
İki seçenek üzerinde durup...
maalesef şu var. Nedenini de bilmiyorum. Çok akrabalarıma, hatta çok dostlarıma ve arkadaşlarımı da arayanlar oldu.
Hı
Anket firmaları hem Ankara hem İstanbul üzerinden. Hangi anket firmaları olduğunu bilmiyorum.
hı.
Şu söylenmiş.
AKP adayı ve CHP'nin adayını sormuşlar. İkisinden hangisini seçersiniz diye. Gökhan Zan, Türkiye İşçi Partisi'nin adayı yokmuş gibi anket yapıyorlar. Bu bir manipülasyon. Tabii kolay değil. Neden? Çünkü AKP ve CHP'nin, AKP'nin iktidarı ve CHP ana muhalefetin gibi bir partinin onlarla yarışıyorsunuz. Genç bir insan çıkıyor ve onlara karşı meydan okuyor. Demek ki korkuyorlar. Korkmaya da devam etsinler. Ama yakıştıramadım. Sonuçta bu Türkiye'nin de Hatay'ın da bir evladı olarak ben isterdim ki ankete benim de ismim yazılsın. Koysunlar, gerçekleri de görsünler. Ama yine bakın bugün bu tarihi bir kenara yazın.
Hı hı.
31 Mart'ta gerçek anketi tüm halk, tüm Hataylılar sandıkta gösterecek. Hatta ve hatta şunu da ifade edeyim. Ben sahaya çıktığım zaman hatta sağ seçmenden Türkiye İşçi Partisi en fazla oy alacağı yer Hatay olacak.
Hı hı.
Hatay olmuştu milletvekili seçimde. Bu sefer katlanarak daha da fazla oy alacağız. Onu da ifade etmek isterim. Hem Gökhan Zan'ın hem de Türkiye İşçi Partisi'nin logosu altında sağ seçmenin teveccühünü çok fazlasıyla alacağız. Hem MHP'li, hem AK Partili, hem İYİ Partili.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet öyle diyorum. Bugünkü tarihi bir yazın. 31 Mart'ta herkes Gökhan Zan.
Bunu görüyor musunuz?
Bunu çok fazla öngörüyorum. Yani Hatay'ımızda Erzin'de, Dört Yol'da, Hassa'da, Payas'ta, Reyhanlı'da, Altınözü'nde, Yayladağı'nda, İskenderun'da, tüm bu ilçelerde çok büyük bir teveccüh var bana karşı. Şunu da ifade etmek isterim ki bu anket çalışmalarında maalesef bazı insanlarımızın işte manipüle ederek işte bakın kazanamıyor, işte bizleri bölüyor. Bakın yani bu evet maalesef bu söylemlerle insanları farklı bir algıya çekmeye çalışıyorlar.
Onu konuşacağız.
Ama o algıyı halk sandıkta 31 Mart'ta gösterecek zaten.
Peki.